Gazze'ye insani yardım taşıyan Mavi Marmara gemisine yapılan saldırıyla ilgili dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı Ra Aluf Gabriel Ashkenazi ve üç İsrailli komutan hakkında açılan davaya devam edildi. İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen onuncu duruşmaya saldırıda hayatını kaybedenlerin yakınları, mağdurlar ve avukatları katıldı. Duruşmada mahkeme başkanı Mavi Marmara gemisinde yapılan keşfe ilişkin bilirkişi raporunun ulaştığını açıkladı. Raporda ise atışların hedef gözetilerek ve öldürme amaçlı yapıldığı belirtildi. Daha sonra gemide bulunan yabancı uyruklu mağdurların ifadelerine geçildi.
Arkadaşlar sessiz ve sakin. Lütfen.
Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi önünde basın açıklaması yapan İnsani Yardım Vakfı Genel Başkanı Bülent Yıldırım, Amerika, İspanya ve Güney Afrika'da davalar açıldığını söyledi, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne seslendi.
İlk defa bunların suçlu olduğunu siz ilan ettiniz. İnsanlık adına Uluslararası Ceza Mahkemesi bu katil İsrail'i hakim önüne getirmesi gerekiyor.
Yıldırım, tutuklama kararının Interpol'e gönderilmemesine de tepkiliydi.
Allah'a şükürler olsun burada bir tutuklama kararı çıktı. Bu tutuklama kararının Interpol'e gönderilmesi lazım. Bu adaletin tecellisini engelleyen bütün bürokratlar ve siyasetçilerle de mahkeme önünde hesaplaşırız.
Mavi Marmara saldırısında hayatını kaybeden Furkan Doğan'ın babası Ahmet Doğan'la Çetin Topçuoğlu'nun eşi Çiğdem Topçuoğlu da adliyedeydi.
Aleyküm. Ee, İnşallah bu davayı da yakından takip ederek sonunda bir ceza mahiyetinde bir karar çıkacağını umuyoruz. Davamızın takipçisiyiz.
Şehit aileleri olarak artık sizlerden istirham ediyoruz. Bir an önce Mavi Marmara Interpol kararının gönderilmesini şiddetle arzuluyoruz sizlerden.